Evet çocuklar, şimdi geldik 3. sınıflarda iki basamaklı ve üç basamaklı sayılarla çarpma işlemi yapmaya. Adım adım alacağım hepsini, adım adım anlatacağım size. En basitten en karmaşığa doğru gideceğiz, tamam mı? Şimdi ilk önce iki basamaklı bir sayıyla bir basamaklı bir sayıyı çarpalım. Ama bunda hiç elde melde bir şey çıkmasın. Normal bir çarpmamızı yapalım. Evet. Kırmızıyı kullanayım hadi. Kaçla kaçı çarpalım? 23 ile 2'yi çarpalım. 23 ile 2'yi çarparken, iki basamaklı sayıları çarparken ne yapıyoruz? İlk önce alttaki sayı ilk önce birler basamağıyla, birler basamağındaki sayı birler basamağıyla ilk önce çarpılıyor. Sonra onlar basamağıyla çarpılıyor çocuklar. Peki birler basamağı birler basamağıyla çarpılınca nereye yazılır? Tabii ki birler basamağına yazılır. 2 kere 3 6. Şimdi gelelim onlar basamağına. Birler basamağındaki sayıyı onlar basamağıyla çarpacağız. 2 kere 2 4. Sonuç neymiş? 46. Başka bir sayı yapalım. 14'ü 2 ile çarpalım. Ne yapacağız? Önce 2 ile 4'ü çarpacağız. Mutlaka birler basamağından başlıyoruz çarpmaya. 2 kere 4, 8. Sonra onlar basamağına geçiyoruz. 2 kere 1, 2. Evet, burası çok basit zaten. Gerçi hepsi basit de. Şimdi bir adım ilerisini göstereceğim size. O da nedir? Biz çarpma işlemini yaparken bir de hani toplama işlemindeki gibi elde çıkacak ortaya. Bu elde çıktığında biz ne yapacağız? Tamam? Bunu görelim. Ne yapalım? 26 ile 4'ü çarpalım. 4 kere ne yapıyoruz? Birler basamağıyla birler basamağını çarpıyoruz. 4 kere 6 kaç yapar? 24. 24'ün 4'ünü yazıyoruz. Yine elleri toplama gibi olacak. 24'ün 4'ünü yazdık. 2 elde çocuklar. Şimdi 4 ile 2'yi çarpıyoruz. 4 kere 2 8. 2 de elde vardı. 10. Cevabımız 104. Hadi bir başkasını yapalım. 78 ile 5'i çarpalım. 5 ile 8'i çarpıyoruz. 5 kere 8 40. 40'ın 0'ı elde var. 4. 5 ile 7'yi çarpıyoruz. 5 kere 7 7 kere 5 35 yapar. Elde var 4 39. Evet, 390. Şimdi bunlar iki basamaklılarda çarpma. Bir de geçelim 3 basamaklıya.
134 ile 2'yi çarpalım. Ne yapacağız? Yine aynı mantık. Aslında mantık hiç değişmiyor. Ayrı ayrı yapmaya bile çoğunuzda ihtiyaç kalmayacak belki ama ben yine de göstermiş olayım. Yine birler basamağıyla başlayacağız. 2 kere 4, 8. 2 kere 3, 6. Şöyle yapalım. 2 kere 1, 2. Ne yapıyoruz? Buradaki sayımızı hepsiyle sırayla çarpıyoruz. Önce birler basamağıyla, sonra onlar basamağıyla, sonra yüzler basamağıyla. Hepsiyle çarpıyoruz. 243 olsun. Bunu da 3 ile. 3 ile çarparsak yalnız eldeli olur. Eldeliği göstermeyeceğim. Şimdi 2 ile çarpalım gene. Bir sonraki adımda da eldeliği göstereceğim. 2 kere 3, 6. 2 kere 4, 8. 2 kere 2, 4. Neymiş? 486. Burada hiç elde karışmadı. Hadi şimdi bir de eldelisini yapalım bunu. 286 olsun. Bunu 5 ile çarpalım. Rahatlıkla büyük sayılar verebiliyorum artık. Az önce küçük sayı vermeye çalışıyordum. Ne yapıyoruz çocuklar? Tabii ki birler basamağından başlıyoruz. 5 kere 6, 30. 30'un 0'ı elde var 3. 5 kere 8, 40. 3 de elde vardı. 43. Şimdi elde var 4. 43'ün 3'ünü yazdık. 4 elde. 5 kere 2, 10. 4 de elde vardı. 14. 1430. Bir tane daha yapalım. 477 olsun. 477 ile hadi 7'yi çarpalım. 7'ler çarpışsın. 7 kere 7 49. 49'un 9'u elde var 4. 7 kere 7 49. 4 de elde vardı 53. 53'ün 3'ü elde var 5. 7 kere 4 28. 5 de elde vardı 33. 33'ü yazıyoruz artık, çarpacak bir şeyimiz kalmadı. 3339 çıktı sonucumuz. Evet, şimdi iki basamaklı sayıyla iki basamaklı sayıyı çarpma. Bu biraz karışık gelebilir ama aslında değil. Hepsini ne yaptık biz? İki basamaklıyla bir basamaklıyı çarptık. Üç basamaklıyla bir basamaklıyı çarptık. Şimdi iki basamaklı sayıyla iki basamaklı sayıyı çarpacağız, tamam mı? Üçüncü adımımız.
27 ile 14'ü çarpalım. Nasıl yapacağız? Nasıl bir yol izleyeceğiz? 4 ile 7'yi çarpacağız ilk önce. Birler basamağından başlıyoruz mutlaka. 4 kere 7 28. Elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde vardı 10. Tamam, buraya kadar bildiğimiz bir şey, değil mi? Ama şimdi işin içine alttaki çarpanın onlar basamağı girdi. O zaman şimdi başlıyoruz. Bunu da çarpacağız çocuklar. Bu yokmuş gibi davranamayız onlar basamağını. Ama ne yapacağız? Bu onlar basamağını ilk önce yukarıdaki çarpanın, birinci çarpanın birler basamağıyla çarpacağız. 1 kere 7, 7. Aa, ben bunu neden buraya yazdım? Neden buraya yazdım sizce? Çünkü benim burada yazdığım sayı onlar basamağında olan bir sayı. Yani aslında bu 10. 10 ile 7'yi çarpıyorum. 10 ile 7'yi çarpınca 70 yapar. Aslında şurada bir 0 var. Ama biz çarpma işlemlerinde bu ikinci çarpanın onlar basamağı her zaman onlar basamağında çarpımda her zaman burası 0 olacağı için biz çarpma işlemlerinde bunu yazmaya gerek duymayız. Her zaman burası 0 yazılacaktır çünkü. Tamam mı? Çünkü burası onlar basamağı, o bir onluk. 1 kere 7, 7. Yazmıyoruz 0'ı. 1 kere 2, 2. Şimdi topluyoruz. 8'in altında 0 olacaktı. Yazmaya gerek duymuyoruz. Bütün çarpmalarda bu yazılmaz çocuklar. Size şimdi hadi yazın desem sonra ileride görünce şaşıracaksınız. O yüzden size yazmayın. Buradaki 0 yazılmaz. 8 aşağı iner. 0, 7 daha 7, 1, 2 daha 3. Hadi bir tane daha yapalım. 59 ile 25'i çarpalım. Yine renkli kalemlerimizi kullanalım. 5 kere 9 45, elde var 4. 5 kere 5 25, 4 de elde vardı 29. Şimdi şunu çizmemişim. Bunu da çizeyim. Şimdi geçtim onlar basamağına, ikinci çarpanın onlar basamağını çarpmaya. Mavi yapacağım. 2 ile 9'u çarpıyorum ilk önce. 2 kere 9 18. 18'in 8'i elde var 1. 2 kere 5 10. Bir de elde vardı 11.
Şimdi burayı topluyoruz. 5'in altında hiçbir şey yok. Aşağı iner. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'si elde var 1. 2, 1 daha 3. Bir de elde vardı 4. Ve 1'i aşağı indirdim. 1475. İki basamaklı ve üç basamaklılarla çarpmamız bu şekilde. Bol bol alıştırma yapmanız lazım. Kitaplarınızda çok var. Kaynak kitaplarınızda çok var. İnternette çok fazla var. Girin internetten. Bakın, çıktı alamıyorsanız bile internetteki görsellerden arayın. Bir sayfa dolusu çarpma işlemleri var. Alın elinize kareli defter. Çözün, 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 çözün. Sonra da hesap makinesini alın, kontrol edin sonuçlarınız doğru mu diye. Ama mutlaka bol bol alıştırma yapın çocuklar. Görüşmek üzere.